Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli takipçilerimiz, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Peygamberimizden Hayat Ölçüleri adlı programımızda bu haftaki konumuz Velilerin Kerameti ve Faziletleri. Yüce Rabbimiz Yunus Suresi 62. ile 64. ayet-i kerimelerinde şöyle buyurmaktadır. Gözünüzü açın. Allah'ın dostları üzerine ne korku vardır ne de onlar mahzun olurlar. Onlar iman etmişler ve Allah'a karşı gelmekten sürekli sakınmışlardır. Onlara dünya hayatında da ahiret hayatında da mükafatlar vardır. Allah'ın sözlerinde değişiklik yoktur. İşte bu en büyük kurtuluştur. Evliya, Allah dostları, Allah için dost olanlara denir. Velilik, muhabbet, dostluk, yardım ve vekil olarak birine yardım etmek anlamına gelmektedir. Ayette veliler iki ana vasıf ile tanıtılmaktadır. İman ve ittika, yani tam bir iman ve Allah'ın emir ve hükümlerini ifa ve icraya devam etmek. Veliler kendilerine Allah rızasına aykırı herhangi bir söz, fiil ve tavırlardan sakınırlar. Her çeşit haram ve şüpheli şeylerden uzak dururlar. Bu durumdaki Allah dostları dünya ve ahiret hayatında müjdelere muhatap olurlar. Yine Yüce Rabbimiz Meryem Suresi 25. ile 26. ayet-i kerimede şöyle buyurmaktadır. Hurma dalını kendine doğru silkele ki üzerine taze hurma dökülsün. Ye iç, gözün aydın olsun. Eğer insanlardan birini görürsen de ki, ben çok merhametli olan Allah'a oruç adadım, artık bugün hiçbir insanla konuşmayacağım. Hz. Meryem evlenmemiş olmasına rağmen Hz. İsa'yı bir hurma ağacı altında doğurmuştu. Kavminden çok uzak bir yerdeydi, yalnızdı. Kendisine ayette geçtiği şekilde hitap edilmiş, Rabbinin bu bir ikramı olmuştur. Taze hurma dökülmesi, onunla ihtiyacını gidermesi Hz. Meryem'e Allah'ın yine bir ikramı olmuştur. Kısacası bu durum Hz. Meryem'in bir kerametiydi. Onun iman ve ittika sonucu olarak kendisine yönelik bir iyilikti. Hz. Meryem'in içinde bulunduğu bu durum gerçekten anlatılması çok zor bir durumdu.
Kendisini görecek herhangi bir insana ben Allah'a oruç adadım, bugün kimse ile konuşmayacağım demesi öğütlenmişti. O toplumda yememe, içmeme yanında konuşmaması da pek tabiiydi. Hz. Meryem de böyle bir oruç adamıştır. Bir hadisi şerifte Cabir İbni Abdullah radıyallahu anhuma şöyle buyurmaktadır. Uhud harbinden önceki gece babam beni yanına çağırdı ve Peygamberimizin sahabelerinden ilk öldürecek kişinin ben olacağımı sanıyorum. Peygamberimizden sonra geriye bırakacağım en kıymetli kişi sensin. Borçlarım var, onları öde ve kardeşlerine yardım et dedi. Sabahleyin ilk şehit düşen babam oldu. Bir başka şehit ile beraber onları defnettim. Sonra onu bir başkasıyla aynı kabirde bırakmayı içime sindiremedim. 6 ay sonra onu kabirden çıkardım. Bir de ne göreyim? Kulağının bir kısmı hariç tüm vücudu kendisini kabre koyduğum gün gibiydi. Onu yalnız başına mezara defnettim. Cabir'in babası Abdullah İbni Amr İbni Haram, Bedir şehitlerinden Mübeşşir İbni Abdülmünzir'i rüyasında görmüş. Mübeşşir ona sen bugünlerde bize kavuşacaksın demişti. O da rüyasını Peygamberimize anlattığında bu şehitliktir diyerek rüyasını yorumlamıştı. Bunun üzerine inanarak oğluna söylemiş ve aynısı da olmuştur ve onun bu birinci kerameti olmuştur. Cabir de babasının vasiyetine sadık kalarak borçlarını ödemiş ve kardeşlerine babalık yapmıştır. Cabir babasının eniştesiyle bir mezara defnetmiş, içine sinmediği için 6 ay sonra onu mezardan çıkardığında aynı defnettiği gün gibi ter-u taze görmesi, yani cesedinin taze ve çürümemiş olmasını görmesi bu olayda babasının ikinci kerameti olmuştur. Allah dilerse dostlarının cesedini onlara bir keramet ve lütuf, bizlere de ibret ve ders olmak üzere çürütmez. Bu hadis de bunun bir örneğini gözlerimizin önüne sermektedir. Diğer bir hadis-i şerifte Enes radıyallahu anhuma şöyle buyurmaktadır. Peygamberimizin ashabından iki kişi karanlık bir gecede Peygamberimizin yanına çıktılar. Önlerinde meşale gibi bir ışık peyda oldu. Birbirlerinden ayrılınca da evlerine varıncaya kadar her birinin yolu bir ışık aydınlattı. Rivayetlerin birinde bu iki sahabenin Üseyd bin Hudayr ile Abbad İbni Bişir olduğu söylenmektedir. Hz. Peygamber'in sohbetini kaçırmamak ve onunla birlikte yatsı namazını kılmak için karanlığa kalan bu iki sahabinin yolunu aydınlatan o iki meşale onların bu konudaki samimiyetlerinin bir mükafatı ikramıydı. Bu durum peygamber için mucize, o iki sahabi için keramettir.
Geceleyin meşale ya da ışık ile aydınlanma kerameti bu iki sahabe ile sınırlı değildir. Daha pek çok sahabe bu keramete nail olmuşlardır. Allah Teala iman ve ittika sahibi veli kullarına değişik şekillerde keramette, iyilikte ve lütufta bulunmaktadır. Bu lütfu sadece sahabe ile sınırlı değildir. Her zaman kesiminde yaşayan ve yaşayacak olan iman ve takva sahipleri içindir. Rabbim de bizleri sağlam bir imanla ona yönelerek bu mucizevi olayları yaşamayı nasip etsin. Rabbimize yakışır bir kul olarak hem bu dünyada da hem ahirette de kazananlardan eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.